Merhabalar, İ B S diye bir şey var biliyorsunuz. Bir irritable bağırsak sendromu, huzursuz bağırsak sendromu falan da diye söylenen bir durum. Aslında birkaç şikayetin, karın ağrısı, gaz sancısı, ishal, kabızlık gibi bir takım şikayetlerin sebebi bulunamayan, tahlillerde tamamen normal olan bir hastada bir araya gelmişler. İşte bin dokuz yüz doksan yılında buna irritable bağırsak sendromu diyelim demişler. Bu aslında sizde bir şeyler var ama biz bulamadık. Adını da İ B S koyduk veya huzursuz bağırsak sendromu koyduk demek. Birçok İ B S tanısı konmuş hastamızda biz araştırmalarımız neticesinde bir tıkanıklık, bağırsak tıkanıklığı tespit ettik. Bunun da sebebinin kronik apandisit olduğunu bulduk ve apandisitini tamir edip işte alıp e, oradaki yapışıklıkları da giderdiğiniz zaman ilioçekal valv dediğimiz bir valv var. Cerrahlar bilir. İnce bağırsakla kalın bağırsağın birleştiği yerdeki doksan derecelik açılanmayı düzgün sağladığınız zaman bütün hastanın bu İ B S'si geçiyor. Ee, Birçok hastamız var, yüzlerce hastamız var bu konuda tedavi ettiğimiz. Bizce en önemli sebebi kronik apandisit, ama apandisit kronikleşmez diye bilindiği için veya cerrahlar arasında öyle bir yaygın inanış olduğu için kimse apandisit üzerinde durmaz, oradaki yapışıklıkları dinlemez. Eğer kronik apandisit yoksa plastron apandisit diye de bir şey yoktur. Cerrahlar ne demek istediğimi bilirler. Mutlaka apandisitinizi araştırmanızı öneririm. İ B S diye bir şey söylenmiş ise size. İyi günler diliyorum.